Feyyaz Hocam bize bütün sanatçılarla eşlik edecek.
Evet.
321 sanatçımız var başkanım.
Burası zaten mekanın ters tarafından girdik. Ortada onur sanatçımız Mehmet Güleryüz'ün sergisi var.
Aa, muhteşem.
Kendisi de burada. Sizinle görüşmek üzere.
Merhaba.
Çok güzel olmuş.
Harika.
Harika. Teşekkür ederiz.
Yeşil'in bir gider bir geliriz heykeli.
Oo, güzel.
Mehmet Güleryüz'ü onur sanatçısı olarak çağırdık.
Evet.
Çünkü burada serotonin sergisi
Hayırlı uğurlu olsun.
Ne güzel başkanım. Sağ olun. Hoş sefa geldiniz.
Tebrik ederiz. Çok güzel olmuş çalışma.
Sağ olun. Evet, vallahi ben de çok etkilendim açıkçası.
Merhaba.
Güzel bir iş çıkmış yani.
Biliyorsun ilk fiziki çalışmalar bizim dönemde bir başlamıştı ama şimdi çok fonksiyonel olmuş.
Sanatçıları biliyorum, biliyorum. Fonksiyon oldu, evet.
Yani bu tebrike şayan İnşallah İstanbul sanatına, kültürüne çok büyük destek olacak.
Sağ olun. İnşallah. Sağ olun başkanım. Yanında bir sanayi binasını daha diriltiyoruz.
Öyle mi?
Ruhsatını aldık, şimdi inşaatı başladı. Bundan biraz daha büyük, cephesi biraz daha estetik tabii.
Daha mı büyük?
Hemen bunun yanında o da aynı tarihlerde yapılma bir sanayi binası.
Öyle mi? Aa, ha bir okul falan varmış yanında, onlar falan mı acaba?
İznini çıkarttık. Değil, tek bir bina. Ne binasıydı bu yanda canlandıracağımız?
Feshane binalarının ek yapıları 6 binanın olduğu bir ikinci etap olan.
Ek yapı. Kompleks yani.
Evet, sonradan okul olarak yeni ilaveler olmuş. Onlar falan mı acaba?
Evet yani o
Meslek lisesi, bugünkü tabirle meslek okulu.
meslek lisesi daha da ileride.
İleri.
Öyle mi?
Bunlar bu yapı programının içindeki bir maket var orada, şimdi göstereceğiz Sayın Başkanım
Öyle değil.
Ha, maket var mı?
belki.
Ha, makette görürüz.
Evet, maket de var alanda.
Evet. Küratörümüz.
Evet, nasılsınız?
Merhabalar, memnun oldum.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim Feyyaz Hanım. Mehmet Hoca şu anda Paris'te yaşıyor.
Evet.
Şu andaki işleri bunlar Marsiya serisi. Acı çekmesinle ilgili.
Sayın Bakanım nasılsınız? Vallahi ne mutlu, her zaman olalım. Sağ olun. Başkanım Bahattin Bey'le
Çok güzel olmuş.
Görüştük biraz önce.
görüştünüz herhalde.
Tabii çok eski.
Tabii tanışırsınız da görüştünüz mü diyecek. Görüştük. Vallahi muhteşem.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Evet.
Evet.
Mehmet Güler Yüz köşesi de çok nadir yani.
Bizim eski partidaşlığımız da. <laughs>
Evet. Bir şaheserler yani, güzelmiş.
Bütün bu alanı Mehmet Hoca'ya ayırdık başkanım.
Vallahi çok güzel.
Kendisi eserlerini seçti ve son günde fotoğrafı da yine kendisi yönlendirdi. Komet'in de Mehmet Güleryüz'ün 89 Serotonin sergisinde bir tavrı var.
Burada.
Özgür düşünce üzerine bir tavır. Komet de öldükten sonra arşivini aldık ve o da şu an burada.
Sağ ol.
Yani önemli bir göndermesi var. 89 Serotonin sergisi.
Vallahi onu da burada yapmış olması çok ilginç yani.
Şu arkadaki kırmızı duvar, yan tarafta gördüğümüz tuğla duvar. O zaman işte boyalıymış. Tamamen buradalar. Bu tarafta hemen Zimmerman Sanat Galerisi. Ama şu tarafta çok kıymetli bir onur konuğu sanatçımız var. Neşe Erdoğan.
Ne güzel böyle. Üstadım iyi misiniz?
Sevgili başkanım, iyiyim. Siz nasılsınız? Hayırlı olsun.
Sağ olun. Eyvallah.
Nasılsınız Mimar Bey?
Umarım sanata hayırlı olsun.
Eşimle tanıştınız değil mi? Evet. Çok güzel bir mekan olmuş.
Evet. Evet.
Evet.
Nice, nice güzel buluşmalara açık olsun işte.
İşte bu yüzden İstanbul'u sizin elinizde görmek güzel.
Sağ olun.
Bu çabaların yeşermesi sayenizde oluyor.
Ah, ayağınıza sağlık.
Evet.
Yani yeni restorasyonuyla beraber açmış olduk. Şimdi biz Feshane'yi komple restore ettik.
Başka?
Yanındaki ek sanayi binasının da yapım izni aldık. Şimdi ona başladık.
Kimindi burası?
Bizim. Bu tabii bir sanayi binası. Dolayısıyla sıfırdan restore etti. Burası önceden hemşeri günleri falan yapılan bir yerdi. Sonra bir tabii yani Osmanlı döneminden gelme.
Evveliyatı tekstil fabrikası.
Şimdi onu da yapıyoruz. Burası gerçekten böyle muazzam bir sanat sahasına dönecek. Haliç bu anlamda çok zenginleşiyor. Bizim de yeni yaptığımız yerler var. Tersaneye dönüştürüyoruz sanat merkezi olarak. Orada da bir bölümünü Eylül'de açıyoruz. Bir bölümünü Deniz Müzesi yapıyoruz. Bir de tersane aktif üretimine de devam edecek bu arada. Yani o tarihi şeyini de kaybetmeyecek, misyonunu. Bir de tabii şu tramvayı açtık biz 2021'de. Bu tramvayı da açtığımız için yani önünden tramvay geçen Haliç'le ilişkisini sürdüren çok güzel bir etkinlik meydanı var önünde. Göreceğiz birazdan. Çok etkileyici birinci bölüm bitti. Şimdi ikinci bölüm inşası sürüyor. İnşallah böyle çok özel bir sanat merkezi ortaya çıkacak Eyüp Sultan'da, Haliç kıyısında.
Beler Madra hocamızın arşivi burada, yakında çalışmaya da gelecek. Artık yaşı da geçti. Haluk Bey'in bir arşivi, Komet'in arşivi, Münir hocamız, Münir Ekonomi bir arşivi bağışladı ve Naile Akıncı'nın arşivi.
Eskiden resim çekiliyorlardı.
Maskatıyla ve kullandığımız bir kafeterya Beltur bugün burada.